Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün sizlere mısır ekmeği yapacağım. Peynirli dereotlu mısır ekmeği. Karadenizlilerin olmazsa olmazıdır. Normal ekmek yerine bunu tüketir onlar. Balığın yanında illaki yaparlar. Güzel, lezzetli bir ekmek türü. Malzemelerini sayarak yapmaya başlayalım. Yarım su bardağı süt var. Yarım su bardağı sıvı yağ var. 3 yemek kaşığı yoğurt var. 1 yumurta var. 1 yemek kaşığı toz şeker var. 1 paket kabartma tozu var. 2,5 su bardağı mısır unu var. 150 gram peynir var. Beyaz peynir. 1,5-2 bardak arasına denk geliyor. Yarım demet de dereotumuz var. 1 çay kaşığı tuz kullandım ben, peynir tuzlu olduğu için yeterli geleceğini düşünüyorum. Sıvı malzemeleri katarak başlayalım. Çırpıcıyla bir çırpalım bunu. Bu arada şekeri de ekleyelim, erisin. Yavaş yavaş mısır ununu da ekleyelim.
Kekten bir tık daha koyu kıvam olacak. Bu şekilde. Diğer malzemeleri de katalım. Peyniri katıyorum. Dereotunu katıyorum. Kabartma tozu ve tuzu da katıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu kadar çok basit, kolay, herkesin yapabileceği bir şekilde. Yuvarlak borcam kullandım ben. Borcamı yağlıyoruz. Karışımı borcama boşaltalım. Fırınımızı da açalım, ısınsın. 200 derece ayarladım ben. Dereotu farklı bir tat katıyor buna. Güzel oluyor, biz çok seviyoruz. Karadenizler genelde sadesini yapıyor bunu.
Isınmış fırına veriyoruz şimdi. Mısır ekmeğimiz pişti. Üzeri çok güzel kızarmış. İstediğiniz şekilde kesip servis edebilirsiniz. Bir kere komşumuzda yemiştim ben. Ondan sonra sürekli yapmaya başladım. Çok güzel oluyor. Çok seviyoruz biz. Börek tadında bir ekmek oluyor. Tavsiye ederim yapmanızı. Sadesinden bu daha çok güzel oluyor. Evet sevgili izleyiciler. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki sağlıklı lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim.